Eskiden moda demek dolabının taşması demekti. Ama artık eski moda kurallarıyla vedalaşma zamanı.
Eski moda kuralları reddedildi.
5 yeni stil manifestosu. Kural 1. Her özel gün için yeni bir kıyafet almalısın. Tek seferlik al, dolapta sakla. Eski moda. Kiralama ve satış platformlarını kullan. Yeni moda. Kural 2. Dolabın ne kadar doluysa o kadar şıksın. Dolap dolu, şıklık? Hayır. Artık minimalizm moda. Giymediğin kıyafetler değil, anılar biriktir. Kural 3. Trendlere ayak uydurmak pahalıdır. Trendleri takip etmek için servet harca. Yoksa modayı nasıl takip edeceksin? Ama biz biliyoruz ki uygun fiyatlara da trendlere ayak uydurabilirsin. Kural 4. Sadece sahipsen modaya aitsin. Moda senin neye sahip olduğunla ilgili. Yeni kural. Sahip olman gerekmiyor. Deneyimlemen yeterli. Kural 5. Yalnızca yeni kıyafetler stil sahibi yapar. Stil sahibi olmak için yalnızca yeni kıyafetler mi gerekir? Kesinlikle hayır. İkinci el ve kiralık parçalarla da harika bir stil yaratabilirsin. Hem özgün hem de çevre dostu bir görünüm için bu seçenekleri keşfet. Ne demiştik? O elbise sen giydiğin için güzel, senin için yeni. Eski moda kurallarını bir kenara bırak. Fenumi ile yeni nesil giyim anlayışını keşfet. Hadi stil manifestonu oluştur ve kuralları kendin yaz.